Allah'tan biraz esiyor.
Akşamları burada mı duracak bunlar?
Yansıyor neyi çektiğini.
Evet, evet. Öğrencileriyiz. Allah Allah.
Hanım, eşim.
Merhaba.
Evet, kolay gelsin.
Yani tılsım tabi literatürde terim olarak e, böyle büyülü ortam, atmosfer, yani büyülü atmosfer e, anlamına geliyor. Tabi biz de Konuralp'in bu antik tiyatronun büyüsüne kapılmaları için gelen ziyaretçilerin buradaki figürleri, e, buradaki bazı bitkisel motifleri Çini sanatıyla birleştirmek istedik. Ben e, on beş yıldır Düzce'deki tüm resmi kurumlarda Çini sanatının eğitimini veriyorum. E, bu Bu tür Konuralp'te yapılan kazı çalışmalarında çıkan motifleri ve figürleri Çini sanatıyla buluşturmayı istedim. E, dolayısıyla biz burada yaklaşık otuz eser çalıştık. Yaklaşık iki yılda yaptığım çalışmalar bu otuz eser. E, işte Tike heykeli, işte Zafer Tanrıçası, e, Medusa başı gibi, Düzce'deki bu Konuralp Antik Tiyatro'da yer alan e, Apollon başı gibi yeni çıkan, bazı yeni çıkan e, bulguların figürlerini Çini tabaklara ve panolara işledik. Dolayısıyla Çini sanatı Anadolu'da bin yıldır yapıldığı için Düzce'de de on beş yıldır Çini sanatı yapılıyor. Biz de Konuralp Antik Tiyatro'da bu e, büyülü atmosferi, tılsımlı atmosferi Çini sanatıyla bir sergiyle taçlandıralım istedik. Antik Tiyatro'da iki bin yıl sonra ilk kez bir e, kişisel Çini sergisi açılıyor. Bu bakımdan önemli. Benim kendim de ilk kişisel sergisi olacak. E, on beş yıldır bu sanatın içindeyim. İlk kişisel sergim olacak. Dolayısıyla hem antik tiyatroda ilk kişisel sergi olması hem Düzce'de açılacak ilk Çini sergisi olması açısından bu sergi büyük bir önem taşıyor.
Peki Çini...
Yani şimdi kişinin performansına göre, yeteneğine göre değişiyor. Mesela benim üç ay eğitim verip çok güzel çalışmalar yapan kursiyerlerim de oldu. Ama bir yıl boyunca eğitim verip çok fazla bir çalışmalar yapamayan kursiyerlerim de oldu. Yani dolayısıyla kişinin performansına göre ama ortalama altı aylık bir eğitimle e, insanlara Çini sanatını sıfırdan öğretebiliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vereceğiz.
Değil, adam bazen
Şuradaki